Baba.
Çok şükür iyisin Rıza Baba.
Beni bırak şimdi Selin. Onlar gidecek, biz öyle bakacağız, öyle mi ha?
Telefonu ver. Hatta mı hala?
Hatta abi.
Kim o?
Bunlara güvenecek değildim herhalde. Alo. Bir yamuk yapmadılar. Görev yerini terk edebilirsin.
Anlaşıldı.
Baba aklımız gitti. Elimizden geleni yapmak zorundaydık.
Ayrıca daha son kozumuzu oynamadık baba.
Ne demek o?
İkisini de kaçırmayacağız demek.
Dikkat edin. Galiba tepeden biri geliyor. Ali gel benimle.
Baba.
Yine niye arıyor bu? Ne var müdür ne?
Asım'a ne yaptığını unutmadık Civan. İçine bomba yerleştirip ailesini havaya uçurduğun adam. Hatırladın herhalde.
Ee?
Şimdi sen Nuran'a bak. Ama iyi bak. Karnına bak.
Karnına mı bakayım? Ne var lan kızın karnında? Nuran, bu dikiş ne?
Fark etmedim abi, bilmiyorum.
Ne yaptın sen? Anlaşmadık mı ha?
Sen her türlü adiliği yaparken biz boş mu duracağız sandın?
Abi, ne olacak bana?
Durdur arabayı, durdur.
Abi arkamızdan gelirler, kaçalım.
Sana durdur arabayı dedim. Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Hepinizin düğmesi elimde. Sakın bir numara yapma. Yoksa bir saniye bile tereddüt etmem.
Adiler!
Kaçma lan, kaçma!
Dur lan dur!
Tüfeğini niye almadın lan?
Ne bileyim abi, gel dedin geldik. Abi ayrılmamız lazım.
Tamam geç arkadan, buradan buradan.
Ne yapacaksın Civan? Bir şey söyle. Kes al hadi şunu, kes al.
Yapacağım. İn aşağı.
Abi, beni ölüme mi terk edeceksin?
Nuran in aşağı! Ben teslim olmam Nuran. İn aşağı! İn aşağı!
Hayır, hayır yapamazsın, hayır.
İn diyorum!
Hayır abi dur yapma ne olur.
İn dedim sana Nuran!
Abi yapma, abi hayır.
İn!
Hayır.
İn aşağı! İn aşağı!
Hayır, hayır yapamazsın.
İn diyorum!
Hayır.
Manyak herif. Nuran'ı vuracak.
Biz ne yapıyoruz?
Nuran in aşağı!
Hayır yapamazsın, hayır.
Ateş edin şu korumaları indirin önce hadi.
Yapamazsın. Yapamazsın. Sizin yüzünüzden. Abimi öldürdüm sizin yüzünüzden. Patlatın hadi havaya uçalım hepimiz.
Ne patlaması? Saçmalama. Karnında hiçbir şey yok.
Nasıl yani?
Göstermelik dikiş attık sadece. Bomba falan yok.
Abi. Abi ölme abi. Abi ölme.
Tamam dur. Gel böyle. Gel. Gel böyle yürü. Kalk.
Abi. Abi ölme abi.
Baba, geçmiş olsun.
Nihayet Rıza Baba.
Sağ olun. Sağ olun.
Korkuttun bizi be baba.
Geçti gitti işte. Her şey için sizler sağ olun. Hadi hepiniz sağ olun.
Ali ile Mesut abi nerede? Civan'ın adamının peşinden gittiler.
Dur! Abi rahatız.
Deldir postu lan.
Nurhan sizindir. Alın ne yapıyorsanız yapın.
Bu kadının hali ne böyle?
Abisini öldürdüğü için sarsıldı biraz.
Ne yaptı ne yaptı?
Hikayenin gerisini ona sorabilirsiniz. Dedik ya, bizimle işi bitti.
Bizim işimiz daha bitmedi Engin Müdürüm. Usulsüz işlerinizi konuşmayacak mıyız?
Yorgunuz. Belki başka zaman.
Bu arada siz sormadınız ama Rıza Müdür kurtuldu ve iyi durumda.
Dede geldi.
Dede, dede. Dedeciğim.
Babacığım.
Canım.
Hoş geldin.
Gel. Gel bak. Nasılsınız bakayım ha?
İyiyiz. İyiyiz. Çok özledim seni dedeciğim. Seni çok özledim.
Canım benim. Ay canım babam, çok özledik seni.
Ben de sizi çok özledim.
Ah çok şükür.
Hadi.
Dede anına ne oldu?
Uf oldu.
Gel, gel otur. Baba çay içer misin?
İçerim, içerim. Hayır.